Böylesine tuhaf bir durum olunca bizzat kendim gelip görüşmek istedim sizinle.
Allah Allah. Konu Emin Rüzgar'ımla mı ilgili doktor bey?
Hayır. Sizden sonra Gülsüm Hanım'ın kayıtlarını inceledik. Tahmin ettiğimiz gibi kan grubu kayıtlarımız da var.
Beyim. Allah muhafaza beyim, bir şey mi oldu?
Bunun tuhaf olan neresi anlamadım yani doktor bey ben.
Size daha açık ifade edeyim Hamiyet Hanım. Yusuf Bey ile Gülsüm Hanım'ın kan gruplarına bakınca Rüzgar'ın bu kan grubunda olması
Evet.
bu tıbben mümkün değil Hamiyet Hanım.
Nasıl yani?
Rüzgar'ın Yusuf Bey ile Gülsüm Hanım'ın çocuğu olması mümkün değil.
Aman Tanrım. O- olacak şey değil bu. Aman Tanrım.
Maalesef durum bu. Zannımca Rüzgar Yusuf Bey'in oğlu değil.
Yoksa sana gelen zarfa mı canın sıkıldı? Hiç tanımadığım bir adam getirdi onu, Yusuf Bey'e verilecek, önemli dedi. Ben de yatağın üstüne bırakıverdiydim.
Ne diyorsun abla, ne zarfı?
Ne bileyim ben ne zarfı. Senin özel eşyalarına bakmak adetim değildir biliyorsun.
Ben zarf marf görmedim.
Allah Allah. Ya daha yarım saat önce elimle şuraya koydum. Beyim, senden önce bu odaya gelen oldu mu hiç?
Havva! Yatağımın üstünde bir zarf var mıydı?
Vardı. Sana verecektim ama tartışınca elimde kaldı.
Ne varmış içinde? Okudun mu?
Yusuf yapma. Daha fazla yaralama beni. Sana ait bir şey niye okuyayım ben? Neymiş bu?
Çocuk benden değilmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.